Malumunuz olduğu üzere dünyayı ve aynı zamanda ülkemizde saran bir koronavirüs musibeti, bir belası var. Bu bela her alanı etkilediği gibi eğitim alanını da etkilemiştir. Ve 2020-2021 eğitim öğretim yılının geneli uzakta eğitimle, yani EBA üzerinde yapılması gereken bir program haline almıştır. Yani sistem üzerinde yapılması gerekiyor. Öğrencilerin bunu da online takip etmesi gerekiyor. Durumu iyi olan öğrenciler için bir şey fark etmiyor. Zaten normal hallerde de babaları kendilerine tabletleri, bilgisayarları, her şeyleri var. Ama burada problem yaşayacak muhtaç çocuklardır. Muhtaç çocukların EBA'ya ulaşmaları gayet zordur. Çünkü evlerinde ne internetleri var ne de tablet, ona bakacak tabletleri var. Şimdi bize müracaat eden aileler oldu. İşte çocuklarımız bu yandan mağdurdur. Şu ana kadar bize müracaat eden 52 aile var. Çocuklarının mağdur olduklarını, EBA'ya ulaşımlarının sağlayamadıklarını biliyorsunuz. Çocuklar da bu ülkenin geleceğidir. Yani zeki çocuklar sadece zengin çocukları değildir. Zeki çocuklar bu ülkenin geleceğinde rol oynayacak çocuklar aynı zamanda muhtaç ailelerin çocukları içinden de çıkıyor. Ve her ne kadar görüyoruz televizyonlarda, medyada görüyoruz ki dağda çobanlık yapan çocuklar tıbbı kazanıyor, fizik, kimya bölümünde çok güzel alanlarda iş yapıyorlar. Biz de dedik ki bu ülkenin geleceği olan çocuklar, mağdur çocuklar da gerçekten hem de bir koronavirüsten dolayı babaları işe gitmiyor, o konuda mağdurlar. Bir de EBA mağduriyeti yaşamasınlar diye biz bir tablet kampanyası başladık. Şu anda kampanyamız devam ediyor. Şu ana kadar 52 aile müracaat etmiş ve bu müracaatlardan dolayı da biz bu kampanyayı başlatmak zorunda kaldık yani. Başlatmak zorunda kaldık ve devam ediyor elhamdülillah. Adana'da genelinde sosyal medya üzerinden, radyolar, basından, ondan sonra böyle devam ediyor. Şu anda kampanyamız son hızıyla devam ediyor. Psikoloji çok kötü etkileniyor. Genelde biz bu konular psikiyatristlerle görüştüğümüzde bunun bir travma, çocuklar üzerinde bir travma oluşturduğunu söylüyorlar. Aslında bu da ayrı bir destek programıdır. Yani bu çocukların ayrıca bir destek bu konuda da bir destek almaları gerekiyor. Fakat imkanlar el vermediğinden dolayı da çok bir şey yapamıyorlar. Bu da ayrı bir konu, ayrı bir konu. Fakat büyük bir travma yaşıyorlar. İnşallah biz bu çocuklar bu travmayı yaşamamaları için gereken çalışmaları yapacağız ve onlara destek olacağız. Bu travma ulaşmadan önce biz bunu halledeceğiz inşallah. Genel olarak köklü bir, iyi bir eğitim aldığında çocuğun geleceğinde çok büyük bir etkisi oluyor. Şimdi bu konuda da mağdur olan bir çocuğun gerçekten sağlam bir temel oluşmuyor. Yani düşün, bir bina yapıyorsunuz, binanın temeli çürük olduğunda binanın üzerine ne kadar Güzel bir bina inşa ederseniz sonuçta onun temeli çürüktür. İşte biz de diyoruz ki bu temelin sağlam olabilmesi için Adana halkının bize yardımcı olması gerekiyor. Bize yardımcı olması, hayır sahiplerinin bize yardımcı olması ki bu çocukların geleceğini teminat altına alabilmemiz için. İşte kampanyamız ana özü bu çocukların temellerinin sağlam olması, bir mağduriyet yaşamamaları, bir travma yaşamamaları için bunun mutlaka bu kampanyayı başarıya ulaştırmamız gerekiyor. Başka şansımız da yok. Sizin aracınızla hayır sahiplerine sesleniyorum. Adana Umut Kervanı böyle bir şey başlattı. Gerçekten çok mağdur aileler vardır ve bu mağduriyeti giderebilmemiz için de hayır sahiplerinin bize yardımcı olmaları gerekiyor. Allah razı olsun.